Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim.
Hoş geldiniz.
Sizlere bu zamana kadar elimden geldiğince Türkiye'nin en iyi hesapları, dünyanın en iyi hesaplarını getirmeye çalıştım.
Tamam kardeşim.
Adem'den rica ediyorum hepsini şöyle ekrana yerleştirsin. O videolara gelen ilgiden dolayı sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Seri bir şekilde alttan like'larınızı esirgemeyi unutmayın ve en önemlisi kanala abone olmanız arkadaşlar. Abone olduktan hemen sonra sol tarafta bir tane çan var. Çana tıklayıp tümünü alırsanız atacağım her türlü videodan haberdar olabilirsiniz.
Tamam abim, cansın abim.
Videonun başından da görmüş olduğunuz gibi Türkiye'nin en iyi 100 seviye hesabını sizlere getirdik. Aynı zamanda 100 seviye olmakla kalmıyor. Oyunda 500 destansı ve bu sezon Avrupa kill rekoruna sahip diye biliyorum. 60-65 kill daha önce alan gördüm ama bu sezon 71 kill alan daha önce görmedim.
Ay maşallah.
Bahsettiğimiz arkadaş TikTok'ta gameplay yayınları açıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum bize güvenip bu content sağladığı için. Onun da kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan gidip gerekli desteği bence vermelisiniz. Böyle değerleri, böyle oyuncuları harbiden kaybetmememiz lazım. Yardımcı olabildiğimiz kadar yardımcı olalım.
Tamam kardeşim.
Ekranlara Türkiye'nin en iyi 100 seviye hesabını getirelim. Hesabımız şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranlarda. Hemen size bu hesabın seviyesini göstermek istiyorum. Bir de üstüne 94 seviye koleksiyonu var. Normalde etrafta 100 seviye hesap gereğinden fazla var.
Oy.
Arkadaşlar 100 seviye olup 94 koleksiyon görmek hem emektir hem de maddi anlamda büyük bir güçtür.
Evet.
Bu ikisini bir arada bulmak zor ama ben direkt bu hesabı görünce gittim yayıncımıza ulaştım. Dedim kardeşim böyle böyle bizim bu hesaba girip bu hesabı tanıtmamız lazım. Sağ olsun kendisi bizi kırmadı. Ne kadar teşekkür etsem azdır. Siz zaten nasıl teşekkür edeceğinizi biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Hesabı göstermeden önce bu adamın bu kadar kill almasına da şaşırdım. Hemen size istatistiklerini göstermek istiyorum. Yahu kardeşim 28.70 KDN. Hadi onu geçtim.
Oho Allah'ım bu ne böyle?
Bu sezon Avrupa'da hem de Squad'da 71 kill almış. Ya bu sezonun bence rekoru,
Oha!
Kanka bu ne?
ben yine 60-65 kill gördüm. Yanlışım varsa arkadaşlar lütfen yorumlarda düzeltin. Ama benim gözümde hem 100 seviye olup hem 94 koleksiyona sahip olup hem de Fatih olup 71 kill alıyorsan baba eyvallah.
71 kill ne lan? Oradan çık bir de gel bizi vur anasını satayım.
Vallahi abi.
Vallahi gel bizi de vur ya.
<chuckles>
Büyük bir emekten bahsediyorum. Harbiden helal olsun. Daha hesabın içerisine geçmedik bile. Sadece merak ettiğim bir şey var. Şu kariyer sonuçlarını bir açabilir miyim? Abi 25, 22, 24, 39, 39 ne?
Çok iyi, çok iyi.
23.
Harbi çok iyi.
Bak Fatih Ligi'nde oynuyor. 19, 19. Baba çok iyi. 40, 34. Hay maşallah. Bu adamlar var ya bizi öper öper. Vallahi öper ya. 64 kill.
49, 56, 64, 70.
70. Oha 70 almış.
71 de var ha.
Oha 70'i de almış bu.
Aha 71 almış. Ben bilmiyorum ama <laughs> abi
Yuh.
Abi
Eyvallah.
Denk düşmeyelim aynı maçta.
Ne denk düşelim ne de size bir tane fotoğraf koyacağım buraya.
<chuckles>
Adem o fotoğrafı sana atarım. Bu adam ilk as olan kişi. Bu sezonun ilk as bir yıldızı.
Peki şey yapman yok mu?
Heh.
Bu arkadaşla direkt bir tane gameplay.
Ben saygısızlık olarak görürüm. Çünkü bu adama harbiden saygısızlık abi. Hani biz kim? <laughs>
<laughs>
Asıl bu hesabın olayına gelecek olursak tabii ki de 100 seviye olması. Ben bir de size şunu göstereyim. Bakın birazcık sizi heyecanlandırmak istiyorum. Bu adam tam tamına 500 destansı ve üzeri. Onu da söyleyelim de ona göre. 100 seviye olup bunları bir arada görmek bal gibi bal gibi. Ve hala sen bu videoya like atmıyorsan ayıp. Kardeşim like'ını at, abone ol, geç. Bu kadar basit.
Tabii efendim.
Hemen buradan çıkıyorum. Şimdi abi ilk olarak Zırx'lerden başlayalım mı? Zırx'i seri bir şekilde açalım. Şöyle haydi bismillah. Aa, oha. Ben sarı parçacık sandım lan ilk başta. 90 tane yıldız taşım var be adam. Maşallah. Firavun'u 7, Kuzgun'u 6, Poseidon 6, Çığ Zırx'imiz 5, Silvanus var 6 seviye, Yanar Döner 6. Abi bu kadar X-Suite'in olup yani kurban olayım Anugra'yı niye almadın? Adam galiba son X-Suite'lerde böyle bir tık salmış gibi abi, fark ettin mi?
Aynen aynen.
Çünkü Anugra'yı da açmamış ya reisim. Eğer olur da şey olursa yardımcı olursa. <laughs> Bizim kesinlikle.
Bence açması lazım ya. Bütün X-Suite'leri almış. Bunu almazsa olmaz.
Abi bunu ne yapın ne edin alın. 90 tane yıldız taşı mükemmel. Tek bir X-Suite eksiğimiz var. Onun dışında X-Suite'leri mükemmel. Hızlı bir şekilde envanter kısmını açıyoruz. Burası çok önemli.
Oo.
Zaten X-Suite'lere baktık abi. İndir. Burada nihai setlerimiz var. Gayet fazla var. Üh, bir dakika kaç tane var?
Baba bu ne lan?
X-Suite'ler de nihai setten sayılıyor. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 34, 35 tane nihai seti var.
Bu ne lan böyle?
Reis zaten setlerden moda ikonu olmuş.
Oğlum benim <chuckles> bu kadar destansım yok. Benim bu kadar destansım yok lan.
Vallahi var ya. Abi abartma, sana da güzel bir hesap hediye ettik ya şimdi, Allah Allah.
Ya tamam da
<laughs>
<laughs>
Şaka şaka. Ama şöyle baktığımızda adam setlerle moda ikonu unvanını almış. Ne diyorsun?
çok iyi.
Çok iyi.
Vallahi çok iyi.
Vallahi çok iyi. İlk suite'lere zaten baktık. Hemen gelelim destanslarımıza. Burada bir altın tetik setimiz var. Maskara setimiz var. Enfeksiyonumuz var. Orman elfimiz var. Godzilla'lar var. Hay maşallah. Bunları zaten arkadaşlar bu hesabın göz bebekleri. Sağ tarafta ölüm elçisi gördüm. Kardeşim akıyor. Of, melek kanatları, şeytan kanatları. Baba bunun emojisi var ya. Mükemmel. Hadi onu geçtim. Sağ komutanı var. Bu bir ara oyuna 2500 UC falan gelmişti. O zaman ben eski 500 destansı hesabımı almıştım. Oy bak bu da çok iyi. Bunun emojisini biliyor musunuz? Şöyle var ya, sağdan soldan çıkartıyor.
Evet kanka evet. Evet.
O da çok iyi.
Evet.
Oğlum maşallah lan. İndiriyor aşağı doğru. Unicorn'umuz falan var. Bunlar da arkadaşlar sade zarif setler.
Anlatmaya gerek yok. İniyorum.
Oğlum sanki hesapta RP yokmuş gibi ha. Map.
Öyle duruyor.
Vallahi ya.
Öyle duruyor. Vallahi öyle duruyor. RP destansları tabi arada çıkıyor. Çıkması da lazım.
Tek tük.
Godzilla Kong'lardan 4 oldu. Totalde 4 set. Ghidorah göremedim lan abi. Ghidorah çıkaydı.
Kesin vardır bence.
Vallahi olsaydı fıstık gibi olurdu ama muhtemelen yok.
Vardır ya.
Aşağı inmeye devam ediyoruz. Burada işte Bruce Lee etkinliğinden gelen destanslarımız, RP destanslarımız, işte Dragon Ball, Cart Curt. Oğlum maşallah maşallah. Burada seti ciddi anlamda fazla lan abi. Normal değil.
Bayağı var.
PDP setlerimiz, e-spor, maşallah iyi.
Bayağı var. Ne gelse almış.
Setlerimiz tam olarak burada bitiyor. Bu hesabın içindeki nadirleri tabii ki de ben de sizin gibi merak ediyorum. 100 seviye olup bakalım hangi nadirlere sahip. Kardeşim şöyle bir aşağı doğru inelim. Olur da benim gözümden kaçar, ekibin de gözünden kaçarsa devreye sen giriyorsun. Yorumlarda kaçırdığımız nadirleri kesinlikle yazın.
Tamam kardeşim.
İndirdik şöyle aşağı doğru. Buralarda pek bir şey olmuyor diye biliyorum ama indir, indir, indir. Baba çok fazla şey var ya.
Bitmez baba bitmez.
Heh, bitti. Şükür bitti. İlk nadirimiz geldi.
İtfaiyeci.
İtfaiye setimiz mükemmel. Hemen aşağı doğru iniyorum. İniyorum. Bakalım ekstra bir şeyler görebilecek miyiz? Riyan falan çıkar mı? Muhtemelen çıkmaz. Beni bir şaşırt ya. Ne olur şaşırt beni ya. Şöyle Riyan'ı patlatsan şuraya ki gelmeyecek daha. Abi çok fazla şey var da. Nadirlik olarak galiba bir tık geride ya.
Bir basketbolcu olsa iyiydi.
Ama olsun olsun olsun. 100 seviye olup bunlara sahip olması bile mükemmel arkadaşlar.
Kanka üstte
Şu kutu gibi bir şey
O sağdaki
galiba vardı
olan ne lan?
ne ya?
nadir bir set vardı.
Üste nadir bir set ben göremedim.
Üstte bir vardı kanka mavili.
Kardeşim yanlış. Ha bu mu?
Ha bak bu. Ha bu.
Evet bu da güzel. Bu da güzel. Helal lan sana.
Alttaki kutu gibi şey ne ya?
Bir de bu kanka galiba bunu
Bu ne?
O ne lan?
bilmiyorum.
O ne lan?
Bunu bilmiyorum. Bunu bir hesapta daha görmüştük ya.
Bu ne harbiden?
Bunu her hesapta göremeyiz de. O kadar hesaba girdik. Bir tane daha vardı böyle bir şey. Onun dışında bu hesapta görüyorum. İyi. O zaman kıyafetleri bir kenara bırakıyoruz. Kasklarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar burada best iki tane kaskımız var. Dikenli kask, bir de maskeli medium başlığı. Tabi araya bir tane nihai başlık sıkışmış. Totalde 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17 tane destans kaskımız. Bir tane de nihai kaskımız var. R2M2 çıkacağını düşünmüyorum. Ama harbiden buram buram hem emek kokuyor hem de money arkadaşlar yani. Açık açık söylüyorum baba. Bu kadar hesapta da bırakın para konuşsun. Yapacak bir şey yok. Hemen gelelim başlıklara. Başlıklarda 3, 6, 9, 12, 15 tane nihai başlığımız. Aşağı doğru indiğimde orman elfinin kafalığı var. Gelinliğin kafalığı var. İyi, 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 iyi. Kafalıklar da kafalık he. Ne diyorsunuz abi?
Baba bu ne ya?
Her setin kafalığını gördüm. Sarı saç, of çok seviyorum. Benim Beyblade hesapta vazgeçilmezim. Beyaz saç var mı lan abi? Görürseniz söyler misiniz? Bu değil. Bahsettiğim bu değil. İniyorum. İniyorum. Yok, beyaz saçımız yok.
Yok.
Ah lan.
Aga be.
Beyaz saç da nadir de çıkmadı. Anla ki. Şöyle en aşağı iniyorum. Bakalım belki bir R2 M2 bir şey patlar. Nadir.
Ha, burası önemli. Of, komutan gördüm. Komutanın şapkası var. Gayet iyi.
Mük.
Buradan bir Bape şapkası atar mı bize? Bape'in şapkası olsun olsun olsun.
Yok ya galiba.
Vallahi olsun. Yapacak bir şey yok. Gözlüklere geçiyoruz. Burada iki tane nihai gözlüğümüz, iki tane destansı gözlüğümüz var. Maskelerde ise arkadaşlar 4 tane nihai maskemiz var. Peki burası hocam 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21, 22 tane maskede destansımız var. Mükemmel. Vallahi mükemmel bir adam. Ya hocam şuraya bir nadir patlattık ya. Ya niye nadir arıyorum arkadaşlar? 100 seviyeye kadar çıkmış. Ciddi anlamda maddiyatlı bir hesaptan bahsediyoruz. Ya aralarda bir iki nadir görebilsek yine mükemmel olurdu da. İnsan istemsizce bir iki tane nadir bekliyor. Şöyle destansı bir adet kıyafetimiz var. Onun dışında kardeşim paltomuz var. Gayet temiz. Emoji delisi var. Çakma bir ipimiz vesaire. İyi iyi çıtırlık. Burada komutanı kesinlikle bekliyorum. Komutan bana vermen lazım komutanı. Üstü görmedik mi?
Şapkası varsa üstü vardır diye düşünüyorum da.
Umarım bak şapkayı gördük.
Vardır ya.
Ümitlendim. Bana Valkırlarımız var. Gayet iyi. Ananasımız var. İkoncanımız var. Parçalanmış mumyamız var. KFC'ler var. Abi don atlet matlet bir şey yok mu? O zaman bu hesaba şey diyebilir miyiz ya? Direkt abi money. Money hesabı.
Money money.
Ne dedin? Ve bu hesap sezon kaçta açılmış ona da birlikte bakacağız.
Tamam kardeşim.
Bu arada sizler de güvenli bir şekilde hesaplarınıza UC yüklemek istiyorsanız foxepin.com'a kesinlikle kayıt olmayı unutmayın. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Burada TR ID yükleme var. Zaten UC fiyatlarınızı kendinize görebilirsiniz. UC yükleyeceksen buyur. Hem bana destek olmuş olursun hem de güvenilir bir şekilde UC'lerinizi buradan satın alabilirsiniz. Ondan önce şu çantaya da bakalım. Firavun sırt çantası, kuzgunumuz var. Aşağı doğru indiğimizde kritik çantalardan Oo, işte aradığımız çanta ve bazı 500 destans hesaplarda bu çantayı bulamazsınız arkadaşlar.
Nice.
Düş yargıcı sırt çantası mükemmel. Benim eski hesapta bile yoktu ya, eski 500'de. Şurada parlak yıl dönümü, maskara, aşağı doğru inelim. Melek kanatları, şeytan kanatları. İyi iyi. Bal kabağı var mı? Beyler. Bal kabağına da seri bir şekilde bakıyoruz.
Ya vardır ya.
Var var.
Ha, var var.
Bal kabağı var var var. İyi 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 kanka, daha ne olsun ya. Vallahi var ya, pantolonlara geldiğimizde emoji derisi full set diyoruz. Aşağı doğru indiğimde düşünsene komutanın pantolonu var. <laughs> Yani o zaman harbiden şaşırdım. Şöyle yani kafi. Ayakkabılarda bildiğimiz klasik ayakkabılar.
İyi ki.
Tabi emoji derisinin ayakkabısı ve aynı zamanda bir tane nihai ayakkabımız var. Mükemmel mükemmel, gayet iyi. Şimdi silahlara ve arabalara geçmeden önce merak ettiğim bir şey var. Bu hesap hangi sezonda açıldı ve hangi sezonda para basıldı? Aşağı doğru iniyorum. Ha kanka, adam 5.
Ee, beşinci.
sezondan sonra bak oyun bile atmamış. Bak 5. sezon açmış, bir 5 sezon daha oynamamış. Gayet normal oğlum. Baksana, gayet normal.
Aynen o zamana kadar çok şey gelip gitti ya.
Evet, 10.
Vay be, 10 kill'den 71 kill'e.
sezona kadar Doğru bu arada, doğru. 10 kill'den 71 kill'e. Reisim büyük başarı. Vallahi tebrik ediyorum seni. Abi saygı. Vallahi respect ya. 11. sezon Reis burada yavaş yavaş oyunun tadını almış. Ondan sonra para basmaya başlamış. İyi. İyi. Yine iyi toparlamış lan abi.
Oğlum sen ne diyorsun?
Mükemmel.
500 destansı ne demek?
Bir de görünen 500. Siz şeyi merak etmediniz mi?
Yine.
Koleksiyonda kaç gözüküyor? Tam onun uğradığını tahmin et.
Gir bakayım.
Tahmin et. Tahminleri alalım, en son göstereceğim.
Yani 500 öyleyse alt
640'tan çoktur ya.
785.
785 geldi.
600 falandır ya.
600 kaç? 600 kaç? Tahmini söyle.
650 diyeyim.
640 diyelim.
Ortadan konuşayım öyle.
650, 640. Bir tane de yüksek tahmin vardı. Kimin de o?
Benim 785.
Birisi 700 falan diyordu.
785 mi? Kardeşim gel.
Tüh ya.
766 destansıya sahip.
Oha be. Oha.
Abi çok iyi. Ve bu 10-12. sezondan sonra arkadaşlar. Reis maşallah.
Biz de deriz ya.
Hem maddiyat hem emek bir araya gelince tam olarak böyle oluyor. İyi iyi, çok iyi. Ben bu hesabın bir de arabalarını çok merak ediyorum. Şu arabalar neymiş ya? Reis.
Bence var ya, arabaların hepsini almıştır ya.
Bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor. Arabaları seri bir şekilde açıyoruz. Uaz'ımızda totalde 29 tane skin var. Bunun 3 tanesi destansı. Kışlık Uaz. Burada nadir Uaz'lardan var mı? Geliştirebilir Uaz'larımız var. Godzilla'mız var. Aşağı doğru indiğimizde iyi.
Urus yok.
İyi. Lamborghini Urus'u bekledim. Ne yalan söyleyeyim ama olsun. Olsun. Hemen pick-up'a geliyorum. Tesla'mız var. Baba pick-up'ta Tesla görmek insanı mutlu eder. Güzel. Gayet çıtırlık.
Bu da çok nadir bence.
Evet, normalde kimse pick-up'a Tesla almıyordu o zaman da.
Aynen.
Bunu burada görmek her baba yiğidin harcı değil. Sedan. 60 tane skinimiz var. Haydi bismillah. Tıkladık şöyle. Toros'umuzda totalde 29 tane skin var. Tabi burada baba burada ya Tesla'mız var. Şurada parıltılarımız var. 2 tane Bentley'miz var. 2 tane geliştirebilir arabamız var. Köpek balığı Dacia'mız var. Bir tane daha geliştirebilir çıktı. SSG falan var mı? Dodge'larımız var. İyi, SSG'ler Cooper'da kalıyordu. Doğru. Mirado'da ise totalde 4 tane arkadaşlar destans skinimiz var. Abi neymişsin be? Aa şey yok.
Aa, Mirado yok.
Yıl dönümü Mirado yok.
Yıldırım evet.
Abi çıkmıyor çıkmıyor. Vallahi çıkmıyor ya. Senin hesapta var değil mi?
Nasıl lanet bir araba.
Sen ya işte.
Aynen. Nadir No 1 kardeşim. <chuckles>
Biz yemin ederim var ya şu maskara sandığına 300k UC'den fazla bastık. O kadar hesapta açtım ki yok bir tane vermedi ya. Yemin ederim bir tane görmedik. Bu kadar zor olmamalıydı. Cooper'a geldiğimizde 27 adet skin görüyorum. McLaren, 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 Koenigsegg. Burada Maserati'miz var. Bugatti'lerimiz var. Baba maşallah şaheserimiz de var. Pagani baba olmazsa olmaz. Tabii ki de Pagani. Pagani'ye bitiyorum ya. Pagani'nin de şaheseri var. Hay maşallah. İki tane de Dodge'umuz var. Son gelen arabaya da bir çıtırından dokunmuş reis. Helal helal, gayet iyi gayet iyi. Kanka çok iyi ya.
İyi açar.
Vallahi 100 seviye olup bunlara sahip olmak Oh, ve Türk bayrağını taşımak gurur verici. Vallahi gurur verici. F1 bekledik mi?
Evet, kanka da yok.
Tamam, her şeyde beklemeyin lan siz de.
Maalesef.
Allah Allah.
Maalesef.
Arkadaşlar her şey olmak zorunda değil. Vallahi kimse kusura bakmasın. Olduğu kadar en azından elimizdekiyle yetinmeyi bilelim. Tekneyi açtığımda ise teknede böyle bildiğimiz klasik. Kardeşim iyi ya. Aa, burada da bir destansımız var. Bunu da gösterelim. Çıtır çıtır çıtır. Gayet çıtır. Kıyafetlere ve arabalara baktığımıza göre artık en can alıcı kısma geliyoruz. Tabii ki de arkadaşlar atölye kısmı. Hemen silah yerine girelim. Haydi bismillah. 172 geliştirebilir
Uy.
170 tane ne lan?
silahımız var.
Bu ne oğlum?
Ve M249'u daha almamış reis.
Kanka.
DBS'i daha almamış. Bunları da alsa 174 geliştirebilir silah. Abi çok iyi lan. Vallahi çok iyi. İn aşağı. En aşağıdan başlıyoruz. Çok fazla kırmızısı var.
Bir şey diyeceğim ben.
Heh.
Bütün silahları almış olsa kaç silah oluyor?
Bütün silahları eksiği var.
Eksiksiz. Ha, var, eksiği var.
Bu arada bayağı eksiği varmış.
Abi, abi çok eksiği var da.
O zaman 180 küsür olurdu. 180 olurmuş. 180 olurmuş.
Ama bak aşağılarda bayağı almış.
Evet, aşağıları baya 180 ya arkadaşlar.
Ha, yine var birkaç tane.
180 küsürlü olurdu muhtemelen. Ama hesapta çok fazla destansı silah var. M16 var full. Buz yarı full. Maskara full. Uzi'miz full. Abi bunları full yapmak çok zor ha. Vallahi çok zor. Biz boya bulamıyoruz ya. Hadi malzemeyi buldun. Ya harbiden malzemeyi bulmuş. 44 tane malzemesi var. Bak boya yok.
Hala da var. Aynen.
Abi şu oyunun en büyük sıkıntısı boya. Buna inşallah en kısa sürede çözüm bulurlar. UMP'si full. SCAR-L baba. Mükemmel SCAR-L ya. Bu da full. Vektörümüz Baba yapma baba. Şu var ya, şu oyunun en güzellerinden bir tanesi ya. Thompson'ımız 5 seviye. Buz AK'miz var 7 seviye. Şöyle tavalar falan. Bunlar da kırmızı olsa hani sonuçta full ya. Kırmızıdan sayalım.
Evet.
AVM sağ komutanı full. Groza, SCAR-L, SCAR-L 4'müş. M7'miz Kertenkele. Reis'te bir M4 hastalığı var. Fark ettiniz mi? Tanıdık geldi.
Emin.
Tanıdık geldi.
Aynen.
M16'mız var. AK'miz var. Burada kaybettiğimiz iki tane silahımız var. Normalde kaç? 174 oluyormuş. Aklımızda bulunsun.
Aynen.
Bizonumuz, Kar 98, AVM Mor İntikam, M24 Firavun.
Çok iyi.
Abi çok fazla kırmızısı var lan. Maşallah. 175 oldu. Yukarıya çıktım. Balkabağı AKM, S. Baba büyük adam ya.
Reisim ya.
Vallahi büyük adam ya. <laughs> Şöyle M249'umuz var. Abi adam UMP fark etmez demiş. Hepsini basmış. Mini bile 7 seviye yapan bir adam. Bunların hepsi 100 seviye bir hesapta arkadaşlar. Bilmiyorum, birazcık abartıyormuşum gibi gelebilir size ama 100 seviye olup koleksiyonu yüksek bir Türk bulmak ciddi anlamda çok zor ya. M7, SCAR-L, bak kırmızı.
Ayrı bir seviye ya. Şöyle bir şey muhtemelen. Bak şöyle şöyle. <laughs> Maşallah adam yani Kızıl Lady SKS'yi full basmış. Normal değil. Seko'nun tabiriyle normal değil arkadaşlar. Şöyle Godzilla AVM'miz var. Şöyle güzelinden bir AKM. Tabi bu silahlar yancı silahlar arkadaşlar. Geçiyorum bunu. Burada bir tekno çekirdek. Benim tabii ki de ilk göz ağrım. Yukarıda M249'umuz var. 7 seviye. Hemen çıkıyorum. Groza, M7, M16. Full silahlara birazcık daha bakmaya özen gösteriyorum. AKM var burada. 8 seviye. 7 de değil anasını satayım. SCAR-L, M4. Maşallahı var ya abi. Kırmızı konusunda var ya. Çok iyi. Ve AK'de 1762 kili var. M4'te kaç kili var lan? Gördünüz mü abi? M4'teki kill SC.
Ona dikkat etmedim ya.
2500 küsur bir şeydi. 2500 küsur.
Oy.
Oo.
2894. Samo ne diyorsun bu hesaba?
Kardeş bu neymiş la?
Bir de Samo 100 seviye.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <laughs>
100 seviyor. Anam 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 bu neymiş la?
Baba vallahi çok iyi. Aa, bu arada bu SCAR-L basılır. Bu SCAR-L basılırdı. Vallahi basılırdı. Bunun ölüm duyurusu da mükemmel. Son görüşü de mükemmel. Baba bu gider. Bunu basabilirsek çok tatlı olur. AMR'miz var 8 seviye. Şurada bir M24 var 7 seviye. Ace'imiz yok. Reis sadece tekno çekirdeği basmamış bu arada. Ya bir silah bu kadar dışlanabilir mi ya? Çık yukarıya. AUG'umuz var 8 seviye. Onun dışında buz UMP'miz var 7 seviye. Yine bir M4 vakası 8 seviye. Bu adamın kaç tane M4 vardı lan beyler? Tüm M4'ü var galiba.
Vallahi saymadık ya.
Oyuna gelen tüm M4'lere sahip. Aha, bunu da basmamış. Aa, reis tabi öncelik verdiği bir silah var. P90 ki olması gereken oyunun en güzellerinden. Şu ana kadar oyunda iki tane mi geliştirebilir P90 var? Bir bonus ödül yoluna mı gelmişti?
Bonus Pass'te vardı.
Bonus Pass'ten, doğru, bonus Pass'ten.
Evet. 2 tane var şu an.
Bir de bu. Tabi arkadaşlar sorgusuz sualsiz bu basılmalı. Hemen yukarıya doğru çıkalım. Burada bir MG'miz var. Xseed'den geliyordu bu. 7 seviye basılmış. Beyler kaç oldu lan? 174, 175, 176 oldu.
76.
Güzel. Yukarıya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. AUG'umuz, M762'miz. Aha reis burada bir oyunu bıraktı muhtemelen. 175, 176, 177, 178. Bunu niye hesaplıyorum? Oyuna kaç tane totalde silah geldiğini bulmak için. Bilginiz olsun. Uzi'yi de reis direkt fulllemiş. Abi bu SCAR-L nasıl? Bunu nasıl almadınız?
Allah.
Yemin ederim vallahi var ya, en kritik silahlardan.
En iyi SCAR-L olabilir ya.
Ya tabi diğerleri de güzel de buz olması direkt olay aslında.
Balkabağıyla kapışır.
Buz 178 oldu.
Evet.
M16'mız var. Bir seviye 179. 180. Burada bir M4'ümüz daha var arkadaşlar. 7 seviye. Kaç oldu lan abi?
180 oldu.
180 oldu.
Bu 1 oluyor bu.
Tamam.
181 2 3 7.
181. Aa, bunu niye almadı? Çünkü şey açmadı ya. Anukre'yi açmadığı için bu yok.
Suite'e basmamış henüz.
Aynen 182 oldu.
Evet.
183 abi.
Aa, bu Groza da alınması lazım.
Abi bak muhtemelen bu videoyu izleyeceksiniz. Kurban olayım şu silahları alın. Şu Groza ile UMP'yi lütfen al. Lütfen. Abi kaç oldu lan? Bununla birlikte 180, 183, 184 falan oldu.
Aa, kaçırdım.
Bunu da saysak ya düz 185 diyelim mi? Total silah.
187 galiba.
Öyle bir şey, öyle bir şey.
Eğer yanlış takip
Tabi daha alacakları vesaire de var. Gayet iyi. Gayet iyi. Ne diyorsunuz abi? Bu hesaba 10 üzerinden bir puan verecek olsanız ne verirdiniz?
Ben söyleyeyim mi?
10 direkt veriyorum.
10 üzeri 9.8.
Peki 0,2 puanı nereden kırdın?
Bir nadirlikten bir de şu silahlardan. Eksik silahlardan.
Ya evet, no, ben silahlardan yine puan kırmıyorum. 9.9 veriyorum. 0,1'i de nadirlikten kırıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Şeye baktık mı ya? Cehennem Ateşi AKM'li Yıldırım MP var.
Aa var mı? Dur ona bakmadık. Kardeşim ona iyi hatırlattın. İyi hatırlattın. Cehennem Ateşi AKM ile, evet Cehennem Ateşi AKM'miz var.
Hmm.
Güzel güzel. UMP olarak da şöyle bakıyoruz.
O da var.
İyi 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 iyi. Yok ya 9.9'u direkt masaya vururum. Vallahi mükemmel. Bu hesapta bir de dikkatimi çeken şey şuradaki popülerlik abi. Seviye 8 popülerlik. Totalde popülerliği 110 milyona yaklaşık. Bu da olay ha. Beyler hafife almayın ha.
Çok iyi.
Evet.
Bir şey değil mi?
Yani burada var ya hemen hemen ona da bakıyorum.
Sıralamada mı bu hesap? Popülerlik sıralamasında.
Hemen seri bir şekilde rütbeyi açıyorum. Bir de Avrupa sırasına bakalım.
Aa, çok iyi.
2430'daymış. Zaten bu adam Fatih oldu. Artık yayında safe takılıyor. Onun dışında kardeşim popülerlik hediyesine geliyorum. Bu haftada yok. Totalde ise 535. İyi, çok iyi lan.
İyi.
535 bayağı iyi. Maşallah. Peki bu hesapta bulunan ünvanları merak etmediniz mi kral? Ünvanlar, çerçeveler, bak globaller daha yeni gelmiş.
Oha.
Türkiye 2 seri katili var. Kuduz Köpek 5, Türkiye 1 avcısı var.
Oha.
Güdümlü mermisi var. Şu sıralamaları görüyorsunuz zaten. Mükemmel.
Şey diyeceğim, bunların sıralamasına baksana
Bak bölge bölge.
Ha bölge.
Yasin.
Abi adam zaten bak 1 Adana'da 1. Adana 1, Adana 1, Adana 1. Adam Adana'nın sefiri ya. <laughs> Adam Adana'yı komple almış. <laughs> Tabi baba. Baba. Asıl olay en üst seviye. 100 seviye ünvanı arkadaşlar. Bu da çok güzel. Aşağı doğru indiğimizde şimdi destansı mestansı 17. 14. sezon Fatih var. Oha lan bir dakika kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve şu an aldığı 24.
24.
24.
Bir şey diyeceğim.
Hay maşallah.
Hangi sezonda Fatih ünvanı vermeye başladı? Öncesi de vardır belki.
8. sezonda ver.
8. sezonuna verdiyse yok abi 14. Zaten bu adam 12'den sonra başladı ya oynamaya. Öyle düşünürsek gayet iyi. Gayet iyi. Ve ekstra kış Fatih'i falan da var he. Baba bu adam boş değil.
Oğlum bu ne anasını satayım.
Oha almadığı ünvanlara bak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Zaten bazılarını alamıyor. Hani işte e-spor muhabbetine dolayı.
Evet.
Ama onun dışında kankam yani ünvan çok iyi.
Evet.
Bayağı iyi. Merak ettiğim konulardan bir tanesi de arkadaşlar 100 seviye ünvanı ne zaman alındı? Hemen kardeşim tıklıyorum.
03.06.2024'te alınmış.
1 yıl olmuş neredeyse.
2024'ün yani başındaki aylarda, hatta 1 yıl 2 ay falan olmuş.
Yok yok, 11 ay olmuş.
Gün, ay, yıl, doğru 11 ay olmuş.
O
İyi lan abi, 11 ay önce 100 seviye olmuş. Yani bu ilk 100 seviyelerin patladığı dönemler miydi?
Ben evet.
Hatta bir tık daha ilerisi diyelim ya, bir tık daha ilerisi.
Hı hı.
Ve merak ettiğim bir şey daha var. 500 destansının ünvanı var mıydı beyler? 500 destansının
Onun isim kartı yok muydu?
İsim kartı var değil mi? Peki bu adamın bir de isim kartına bakalım.
Evet, onun kartı var.
Aa lan, ne zaman 50 destansı olmuş? Ona da bakayım. Dur dur dur. 50 destansı da 2020'de olmuş. 2020'nin son aylarında olmuş. İyi iyi iyi. Gayet iyi. O zaman ne yapıyoruz? Hemen seri bir şekilde çerçeveye geldiğimde kardeşim bu çerçevenin ne zaman alındığını göremiyor muyum ben? Çıkarmam mı lazım? Allah Allah.
Bence bunu şeyden bak ya, başarımlardan bak.
Mantıklı mantıklı. Çok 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 haklı konuşuyorsun sen bugün. Başarımlar.
Başarımlar, evet.
Tamam.
Yok, şu sağdaki kutuya tıkla.
Tamam, buradan buraya
Heh.
Buradaymış.
bastığımızda aha 07.06.2024.
Tamam. Yok, tüm görevlere bir tıkla bakayım.
Oh.
Tüm görevlere de.
Abi hemen hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar.
Ha bak yazıyor burada tarihler.
Tamam, burası önemli. Burası önemli. Adam ilk destansını 2020'de almış. 2020'de basmış, bayağı basmış. 50 destansıya ulaşmış. 2023'te 300 destansı, 2024'te de 2024'ün tam yarısında 500 destansıya ulaşmış.
Oo. Oğlum bir şey diyeyim mi? Yılda 100 destansı yapmış.
Yılda 100 destansı. Evet, ortalamaya vurdu. Hatta bir dakika, 750 destansı şu an.
Aynen.
Öyle düşün. Yılda 150 destansı olmuyor mu?
Doğru.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Bir yılda 150 destansı.
Aşağı yukarı tam öyle denk geliyor ortalama.
Evet, evet. Baba mükemmel ya. Yakup Yusuf'u ciddi anlamda tebrik ediyoruz. Peki bu kadar şeye baktık. Çerçeveyi merak etmediniz mi? Çerçeve olarak da hemen şöyle baktığımızda arkadaşlar rengarenk maşallahı var. Şöyle kardeşim iniyorum. Birazcık daha iniyorum. Fatih çerçevelerine geldiğimizde 14, 17, 18, 19. Düşünsene şöyle <laughs> çerçeve giriyorsun.
<chuckles>
Baba oynuyor ya. Vallahi oynuyor. Adam ilk günden bitiriyor. Ne yapsın? <laughs> Şuna bak. Şuna bak. Peki arkadaşlar, size şok olacağınız bir bilgi verelim mi? Hazır mısınız? Bana küfür edebilirsiniz. Buraya kadar izleyenlerin mutlaka yorumlarını değerlendirip okumak istiyorum. Hemen full cam alıyorum kendimi. Şöyle bir video çekmiştik. Hatırlarsanız Beyblade hesabımızı Fatih'e kastık ve Fatih yaptık. Ünvanı aldık. Çerçeveyi alabilmek için 5 maç atmamız lazımdı ya. Biz onu unuttuk.
Hı hı.
Çerçeve artık gelmeyecek. Ve Fatih'ten de düştük.
Hayda.
<laughs>
Hadi
<laughs>
Bugün oynansaydı oluyordu.
bakayım.
Ya
Aynen.
Ya
sadece 5 maç atmam lazım. Hani girip ölsem bile okeydi aslında.
İşte bu kafanın içinde bazen susmayan şeyler oluyor.
Enti.
Yapacak bir şey yok. Bunun için özür diliyorum. Zaten buraya kadar izlediysen sen kemik kitlesin. Boş ver. Olur öyle, arada olur. Yapacak bir şey yok. Ekstra bakmamız gereken bir yer var mı? Hani şuraya baksak çok güzel olur dediğiniz bir yer. Bunu geçiyorum. Bunu geçiyorum. Buraya geçiyorum. Şöyle bunlar neymiş? Level 100. Reisim bayağı şey almış. Bunları bilmiyorum. Geç. Bunları zaten baba gördük ya. Bunları gördük, bunları gördük. Geç bunları da. Ve baktığımızda burada ekstra bir şeyimiz kalmıyor arkadaşlar. Okey. Tekrardan böyle bir içerik sundukları için çok çok teşekkür ediyorum. Onların da kanallarını açıklama kısmına bıraktım. Siz adamsınız diyorum. Son olarak asıl bomba yere geliyoruz. Kardeşim emoji. Emoji olarak ne var? Takılan emojilere baksak yeterli. Vampirimiz var. Seri katilimiz var. Distopya var. Hapşu var. Ya birkaç tanesi Mythic. Hatta 3-5 tanesi Mythic. Godzilla öfkesi var. Orman elfi. Baba bu çok iyi işte. Bu çok iyi. Ya zamanında şunu klasikten almak için can atıyorduk. Gittiniz Mighty'ye koydunuz ya. Oldu. Bu oldu. Bu oldu. Gayet iyi. Şöyle baktığımızda bunları bilmiyorum. Bunları geçeyim. Ha, bunlar klasik ya. Baba bu mükemmel. Bu mükemmel. Benim eski 500'de bu da yoktu. Oğlum benim eski 500 destansı niye öyleymiş lan? Emoji konusunda bayağı sıkıntılı bir hesap ya. İyi. İyi kardeş. Vallahi iyi. Tamam bunları geç abi. Bunlar sesli. Onun dışında arkadaşlar emojilerimiz bu şekilde. Bunları biliyoruz. Mythic'te. Aa bu da çok iyi. Mythic emojileri var. Var var. Bayağı var. Ölüm elçisi gelsin. Gelsin. Bu da güzel. Emoji olarak da iyisin iyisin iyisin. Vallahi iyisin. Gayet iyi. Son olarak da birikimlere baktığımızda 44 malzeme, 90 yıldız taşı. Aşağı doğru indiğimde ise 518 araba parçacığı. Bakayım daha ne var? Bakayım bakayım bakayım.
Popülerlik yok mu popülerlik?
Yok, popülerlik yok. Bu adam popülerlik saklar mı sence?
<chuckles> Hemen vergiyi alırdık.
<laughs> Vallahi alırdık, hiç de fena olmazdı ama arkadaşlar şaka maka sizden ricam ya şu videoya hala like atmadıysanız like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Artık yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ekstra benden bir isteğiniz olursa özellikle bu contentler arasında yorumlar kısmında belirtin. Biz de ona göre sizden fikir alıp bir sonraki videoyu öyle çekeriz. Bununla infosunu verdiğime göre hepinizi öpüyorum. Kendinize çok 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 cici bakın. Yusuf Yakup'cum sizlere de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanetsiniz beyler. Bay bay.